Değerli kardeşlerim, hepimiz için ibretlik bir sahneyi sizinle paylaşıp Rabbimin rahmetine sığınmak istiyorum. Hicretin 17. senesinde Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın Müslümanların halifesi olduğu bir zamanda Ebu Ubeyde İbnül Cerrah radıyallahu anh, Müslümanların ilk isimlerinden birisi. Ömer bin Hattab, Ebu Ubeyde'yi bir ordunun başkanlığında, yani bir ordunun komutanı olarak Şam bölgesine göndermiş. Amvas denen bir kasabada müminlerin ordusu, çoğu sahabi, diğerleri tabiinden, Ebu Ubeyde İbnül Cerrah gibi büyük bir sahabinin komutasında cihat için hazırlık yaparken vebaya yakalanmışlar. Yeni nesil belki veba kelimesinin ne manaya geldiğini bilmez. Veba, şimdiki kimyasal silahlara benzeyen tabii bir afet. Bir köye hastalık olarak bulaştığında bir ay iki ay içinde köyde canlı bırakmıyor. Tıpkı kimyasal silahlar gibi. Eskiden insanlık bununla ciddi bir şekilde boğuştu. Hala dünyanın farklı yerlerinde şu bu hastalık adıyla çıkıyor. Buna genel adıyla veba deniyor. Bir yere girdiği zaman işte 3 tane 5 tane insan ölüyor. O günkü teknolojiyle de şimdiki teknolojiyle de bu önlenemiyor. Tedbiri alınabiliyor önceden ama önlenemiyor. Yani çıktığı zaman büyük bir afet. Mümkün olduğu kadar vebanın girdiği mıntıkada giriş çıkışlar durduruluyor ki hastalık sağa sola taşınmasın diye. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'a haber gelmiş. Ebu Ubeyde'nin ordusunda veba oluştu. Bu ne demek? Oradaki 4-5 bin kişi ölüp gidecek demek. Hepsi ölecekler. Ömer çok heyecanlanmış radıyallahu anhum cemiyan. Ebu Ubeyde çok değerli biri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin can siper dostlarından biri. Cennet müjdesi almış bir adam. Büyük bir deha adam. Ömer bin Hattab düşünmüş ki, orada kurtuluş yok. Bari komutanımı Medine'ye alayım. Bir kişi bir kişidir. Yeni bir orduyla tekrar Ebu Ubeyde'yi gönderirim demiş. Kardeşlerim, hepimiz için Müslümanlığın ilk örneklerinden muhteşem bir örneğe dikkat ediniz. Katibine yazı yazdırmış Ebu Ubeyde'ye hitaben Ömer. Mektubunda şunu diyor. Ebu Ubeyde, Medine'de çok sıkıştım. Çok acil bir şekilde bu kağıdı alır almaz sen, Katlamadan kağıdı atına bin, bana gel, Medine'de sana ihtiyacım var. Diyor Ebu Ubeyde'ye. Şimdi tabi burada küçük bir dipnot koymam lazım. Niye böyle bir şey diyor? Çünkü Ebu Ubeyde'ye cihadı bırak gel nasıl diyeceksin sen? İtaat etmez bu emre. Cihat bırakılır mı? Mektubu okumuş. İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihaye isimli kitabında hayretle okunabilir kardeşlerim. Mektubu okumuş. Ah Ömer demiş. Allah seni affetsin. Bu bir tuzak. Bu bir tuzak Ömer demiş. İlk defa müminlerin emirine itaat edemeyeceğim, haberin olsun demiş. O mektubu getirene bunun bir kenarına yaz demiş. Ya emiral müminin, bu emrine itaat edemem senin. Burada benim mümin kardeşlerim ölümle pençeleşiyorlar. Allah onlara ne yapacaksa bana da onu yapıncaya kadar beklerim ve sana gelemem, kusura bakma demiş. Diyecek bir söz bulamıyorum kardeşlerim. Bunlar Müslümandılar ve Rablerine böyle gittiler. Buradaki mümin kardeşlerime Allah ne yapacaksa onu da bana yapana kadar bekleyeceğim ben. Ey iman be! Ey iman yahu! Ey göklere kadar yükselmiş iman sahibi adamlar! Bir de Müslümanların desteğiyle belediye seçimi kazanmış ve belediyenin hiçbir ihalesini öbür Müslümana duyurmayan Müslüman kardeşler. Bu ihaleyi almadan Medine'ye, Umre'ye gitmem diyenler. Karşılaştırırsa Allah bunları, ne gülünç tablolarla karşılaşacağız kıyamet günü. Ah Ebu Ubeyde, ne yaptın sen böyle? Allah senden razı olsun ama ne yaptın böyle? Ne yaptın ya? Bu ne çıtaydı ki bunu böyle açtın sen ya? Ah Ebu Ubeyde, ah Ömer. Çok yüksekten bir İslam trendi kurdunuz. Hiç mi belediye yoktu sizin zamanınızda? Hiç mi ihaleye girmezdiniz?
Allah onlardan razı olsun. Şerefli ve kıyamete kadar bağrımızla övüneceğimiz bir tarih bırakıp gittiler bize. Kardeşlik. Hangi kardeşlik be? Kardeşlik onların yanında geride kalırdı. Kardeşliği aştılar. Kardeşliği aştılar. Allah buradaki kardeşlerime ne yapacaksa onu bana yapana kadar bekleyeceğim burada dedi. Emirül Müminin Ömer'e ilk itirazı Ebu Ubeyde'nin. O mektup Ömer'e gelmiş. Onu okuyunca ağlamaya başlamış. Herkes biliyor tabi, Ebu Ubeyde'nin postacısı geldi. Mescitte hıçkırık çıkmış. Ya Emirül Müminin ne oldu, Ebu Ubeyde öldü mü yoksa demişler. Ölmedi ama demiş ve susmuş. Çünkü Ömer mağlup oldu bu işte. Kazanan Ebu Ubeyde oldu.